Ne düşünüyorsun Plagg?
Birine yiyemeyeceği ve kokusu olmayan bir şey vermenin anlamı nedir ki? Bana bunu verseydin ciddi bir şekilde kırılırdım.
Belki başka birine sormalıyım.
Bu da nedir?
Bu Marinette için yaptığım hediye. Ona sürpriz bir doğum günü partisi düzenleyeceğiz.
Marinette mi?
Moda yarışmasını kazanan kız şovunda giydiğim şapkayı yaptı. O harika bir kız. Başkalarına yardım etmeyi seviyor ve...
Doğum günü partisine gitmen için izin verdiğimi hatırlamıyorum.
Lütfen baba, Marinette bütün arkadaşlarının orada olmasını hak ediyor.
Tamam o zaman.
Ah, teşekkür ederim baba. Nereye gidersem gideyim bana verdiğin şanslı tılsımı her zaman taşıyorum.
Adrian'ı Marinette'den koruman gerektiğini düşünmüştüm. Kötü etkilediğini söylediğin kız.
Bundan böyle sen ve ben savaştayız. Arkadaşlarını tamamen kaybedeceksin ve Adrian yakında benim olacak.
Göreceğiz Layla, göreceğiz.
Planım beklenenden biraz daha uzun sürüyor efendim. Ama hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Başarılı olursam sözünüz hala geçerli mi?
Ben sözümü her zaman tutarım.
Çok çalışıyorsunuz efendim.
Yavaşlama zamanı değil Natalie.
Japonya'nın en iyi manga yayıncısıyla yakın arkadaşız. İstersen onunla çizgi roman projen hakkında konuşabilirim.
O bir yalancı.
Onu takıntı yapmayı bırakmalısın Marinette.
Sınav kağıtlarınızı kontrol ettim. Birçoğunuz oldukça iyi, bazıları diğerlerinden daha iyi. Ama onları geri vermeden önce Marinette okul çantanı getirir misin? Bir şeyi kontrol etmeliyim. Bugün biri posta kutuma isimsiz bir not gönderdi ve sınavın cevaplarını çaldığını iddia etti. İsimsiz kişi haklıymış gibi görünüyor.
Ama bu doğru değil. Onu çantama başka biri yerleştirmiş.
Ama bütün soruları doğru cevaplamışsın.
Yaptım. Evet, çünkü çalıştım.
Bayan Büstiyer, Marinette her zaman sınavınızdan yüksek alır.
Bunu yapmış olamazsın Marinette. Sen genelde çok iyisindir.
Tabii ki. Onları çantama sen koydun. Bilgi verici sensin.
<gasps> Seni savunuyorum ve sen beni suçluyor musun?
Kanıt olmadan birini suçlayamazsın Marinette.
Ama eminim bu. Sınav cevaplarını çalmış.
Bu imkansız Marinette. Layla sınıftaki en kötü notu aldı.
O zaman sınavı bilerek böyle çözdü.
Affedersiniz Bayan Büstiyer ama buradaki herkes Marinette'in hile yapmayacağını bilir.
Hı hı, o haklı.
Bu hiç mantıklı değil.
Marinette, Layla bu işin aslını çözene kadar lütfen müdürün ofisine gidin.
Ha?
Yemin ederim hayatını dayanılmaz hale getireceğim Marinette. Bundan nasıl kurtulacağını göreceğiz.
Ben senin tuzağına düşmem Layla.
Çok geç, düştün bile.
Nereye gidiyorsun?
Öğrenmek üzeresin. Hazır mısın?
Aa, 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 bacağım.
Burada neler oluyor? Ha?
Marinette beni merdivenlerden aşağı itti.
Hemen ofisime.
Efendim ben değildim, hiçbir şey yapmadım.
Marinette'in benden neden hoşlanmadığını bilmiyorum. Gerçekten onun arkadaşı olmaya çalıştım ama sürekli bana yalancı diyor. Diğerlerinin de bana karşı olmasını sağlıyor. Ve şimdi o beni merdivenlerden aşağı itti. Oh.
Bunlar tamamen yalan.
Devam et Layla.
Büyük annemden aldığım bir kolyeyi bile benden aldı. Bir tilki kolyesi.
Aldım mı? İzinsiz mi?
Ah! Bu doğru değil. Ben asla bir şey almadım.
Benim kızım bir hırsız değildir.
Neden bunlara inanmak zorundayız? Hiçbir kanıtınız olmadan onu suçluyorsunuz.
Aa, kanıtım var.
Dolabını aç lütfen.
Ah, büyük annemin kolyesi.
Ah! Bunları planlıyor. Ben değildim. Hiçbir şey yapmadım. Yemin ederim. Layla'nın yalan söylediğini biliyorsun değil mi?
Bay Demokles pek san...
Marinette Dupain-Cheng okuldan atıldı.
Layla Rossi haklıydı. Bu beklemeye değdi. Marinette'in çöküşü ona güvenen herkesin umutsuzluğunu beraberinde getiriyor. Olumsuz duyguların büyük dalgalarını çökerken hissedebiliyorum. Harika bir şey. Hazır mısın Natalie?
Kesinlikle efendim.
Katalizör, sana beni tekrar kızıl moza dönüştürme gücünü veriyorum.
Bundan sonra sen Yüce Kızıl Mot'sun.
Sayende şimdi istediğim kadar akuma salabilirim. Uçun hadi küçük akumalarım. Marinette ve arkadaşlarını bulun ve her birini akumalayın.
Gerçeklik kraliçesi, adalet prensesi ben Kızıl Mod. Masumlara artık inanılmadığına göre ikinize de gerçeği ortaya çıkarma gücü veriyorum. Umutsuz, sadık ve çok hayran kaldığın kişi tarafından hayal kırıklığına uğrayan sizler döndüğünüze çok sevindim. Bunun karşılığında bana Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizelerini... Sorun nedir?
Hiçbir şey. Her şey yolunda. Devam et.
Ne oluyor? Kara kanatlar kapan!
Ah. Eğer akumalansaydın Hakmat'ın mucizeni almasına hiçbir şey engel olamazdı.
Ve artık Uğur Böceği olmaz da hikayenin sonu.
Bunun olmasına izin veremeyiz.
Ne Layla ne Hawkmoth kazanamaz. Masumiyetimi kanıtlayacağım. Keşke Alya bana yardım edebilse.
Alya bu sabah okulda akumalanmadı. Sana güvendiği için olduğuna eminim. Onu ara.
Haklısın.
Öyleyse özetleyeyim, değil mi? Sınavın cevaplarını çalmakla suçlanıyorsun. Kanıt 1. Cevapları olan yazı okul çantanda bulundu. Ayrıca Layla'yı merdivenlerden aşağı itmekle suçlanıyorsun. Kimse gerçek olaya tanık olmadı ama herkes Layla'yı merdivenlerin dibinde gördü. Ayrıca dolabın içinde bulunan ve ikinci kanıt olan Layla'nın kolyesini çalmakla suçlanıyorsun. Sonunda bir nedenin var. Ben ilk günden itibaren Adrian'a yaklaştığı için Layla'dan nefret ettiğini biliyorum.
Ah, seni aradığım için mutluyum. Desteğin için sağ ol.
Sen benim en iyi arkadaşımsın Marinette. Tabii ki sana inanıyorum ama kanıtlar seni gösteriyor. İyi olansa dünyanın en iyi muhabirleri daima gerçeği arar. Bu yüzden masumiyetini kanıtlayacağım.
Ah, sağ ol Alya.
Öncelikle bir suçlu her zaman ipucu bırakır, bu bellidir. Ve ipuçlarını takip edersek yol gösterecek.
Layla'ya.
Hayır, suçlu tarafa. Eğer Layla'yı bu kadar çabuk suçlarsan potansiyel bir kötü olursun.
Ah, <laughs> doğru.
Her kimse kolyeyi oraya koyarken dolabına dokunmuş olmalı. Bazı parmak izlerine bakacağım.
Marinette, biraz konuşabilir miyiz?
Sonra evde buluşuruz.
Şimdi dinle tatlım, seni seviyoruz ama bütün bunlar çok karmaşık. Senin için yeni bir okul bulana kadar fırın konusunda bize yardım etmen gerektiğine karar verdik.
Ama size söylüyorum, bir şey yapmadım. Tüm vaktimi burada harcarsam masum olduğumu nasıl ispatlarım?
Bu fırın çok eğlencelidir. Göreceksin.
Tekrar ediyorum Bay Agreste, dinlendiğinden emin olun.
Tabii ki. Teşekkür ederim doktor.
Belki Layla Rossi'nin kattığı karmaşadan hala yararlanabilirsiniz.
Bu plan sensiz anlamsız.
Haklısın. <laughs> O zaman yapmalıyım.
Artık katalizör veya mayura olmayacak. Seni uyarmıştım. Kırık bir mucizeyi takmak sahibinin zedelenmesiyle bitiyor. Mucizendeki yaralar senin yaraların oluyor.
Umurumda değil Gabriel. Sana yardım etmek istiyorum.
Hayır, buna değmez. Aynı şeyleri yaşayamam.
Şşş.
Woohoo! Oley! Şimdiden daha iyi hissediyorsun. <laughs> Aa, çok erken konuştum. Ama peki burada ne yapıyoruz?
Gabriel bunu yapmama asla izin vermezdi ama çok güçlü bir his canavarı yaratacağım. Var olanın en güçlüsünü hem de.
Hayır, bunu yapma. Dinlenmelisin sen.
Gabriel umutsuzca mucizeleri istiyor. Onları ona veren kişi olmak istiyorum.
Aa, <laughs> bu çok romantik.
Gözü, tüylerimi aç. Git benim güzel sevgilim ve yarattığıma hayat ver. Uğur Böceği, ben Mayura. Sen Kara Kedi'nin gerçek takım arkadaşı olacaksın ve tek bir hedefin olacak. Ondan mucizesini almak.
Hazırım Mayura.
Daima doğru açılara sahip olduğundan emin ol. Böyle. Sonra böreği katla. Önce kendine doğru katlayacaksın. Sonra üçte ikisini diğer tarafa.
Ah! Lütfen cevap verebilir miyim?
Henüz katmerle işimiz bitmedi ama.
Ben Marinette, mesaj bırakın.
Tatlım, işte şimdiye kadarki soruşturmamın kötü kısmı. Parmak izi yok, kanıt yok. Bunu kim yaptıysa çok iyiymiş. Üzgünüm. İletişimde olacağız. Ben Nadia Şamak. Uğur Böceği'nin yeni bir süper kötüye karşı savaştığı Arc de Triomphe'dan canlı yayındayım.
Ben Mayura'yım ve Uğur Böceği'ni yok etmek üzereyim. <laughs>
Bana gidip Lady'ne yardım edeceğini söyleme.
O ve ben takımız Plagg, Marinette'e yardım edeceğiz. Ama önce Plagg pençeler. Kara kedisini kurtarmaya geldi Lady'm.
Yaralanmış gibi davran.
Aa! Aa!
Lady'm hayır.
Aa!
Uğur Böceği Arc de Triomphe'de bir tavus kuşu kötüsüyle savaşıyor.
Kara Kedi onunla değil mi?
Ah! Uğur Böceği hakkında olan şey ne ve Mayura? Hawkmoth'un planlarından biri olmalı. Kara kedi kandırılmadan önce oraya gitmeliyim.
Ha?
Ay, ne sakarım. Üstümü değiştirebilir miyim baba?
Gerek yok tatlım, merak etme. İyi bir fırıncı kirlenmekten korkmaz. Bu tarçınlı kurabiyeleri süsledikten sonra değiştirirsin.
Ha.
İyi misin?
Benim için endişelenme. Mayura'nın peşinden git. Aa, aa, aa. Kara kedi. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Bir sorun var. Neredeyse yenilmez olmamız gerekiyordu.
Bir şeyden şüphelenmiyor. Gerçek Uğur Böceği buraya gelmeden önce mucizesini, yüzüğünü al.
Kara kedi, beni bırakma.
Neler oluyor?
Sana olan gerçek hislerimi gizlemek için her zaman kendimi tuttum.
Ama artık bunu yapamıyorum.
Ama başka birini sevdiğini söylememiş miydin?
O bitti.
Bunca zaman sonra fark ettim ki seni reddetmeye devam ederken bile her zaman benim için buradasın. Benim için duyguların değişmedi ve benim her geçen gün daha da güçleniyor. Artık numara yapmaya devam edemem.
Şimdi.
İzle kara kedi. Fantaziyi gerçekle karıştırıyorsun.
Sen Uğur Böceği değil misin?
Hayır, o ben değil. Seni kandırıyor. Zaten bir başkasına aşığım, biliyorsun. Kalbini dinle. Hayır, beynini dinle.
Sen sadece illüzyonsun. <laughs>
Gördün mü? Ben yeterince gerçeğim.
İmkansız. İki tane Uğur Böceği olamaz.
Uğur Böceği'nin hayranı olmalı.
Hawkmoth tarafından akumalanmış olmalı.
Onun tuzaklarına düşme.
Lady'm, hayır.
Savaşmamız gereken bir süper kötü var.
Bu Lady'm, biliyorum.
Ah, bunu hissettiğine inanamıyorum. Tamam, bravo, kazandım. Ben sahte Uğur Böceğiyim. Ama küpelerimi kedi klizminle yok etmenin yolu yok.
Ne? Ne yapıyor?
İddiaya girmek ister misin?
Sıra sende kara kedi.
Kedi!
Hayır, küpelerine değil.
Merhaba Mayura.
Mayura mı? Ama gerçek gibi görünüyordu.
İşler ilk bakışta göründüğü gibi değildir.
Bu Uğur Böceği bir illüzyon ya da okumalı bir insan değildir.
Haha, o bir his canavarı.
Ama daha önce karşılaştıklarımızdan çok daha ayrıntılı, çok mükemmel. Onunla ilgili korkutucu hiçbir şey yok.
Üzgünüm kedicik ama bilmen gerekirdi. Ben ondan daha mükemmelim.
Seni olduğun gibi seviyorum Lady'm.
Tüyün nerede olduğuna dair ipucu buldum. Mayura'nın tuttuğu şeye bak.
Ne olursa olsun mucizelerini onlardan çal ve durma.
Duygu tılsımı.
Oho.
Sana gerçeği göstereyim. Şanslı tılsım.
Tamam, sen kesinlikle gerçek olanısın.
Ha?
Hey imdat, sıkıştım.
Natalie. Nuru, neden beni uyandırmadın?
Size kıyamadım efendim. Çok huzur içinde uyuyordunuz.
Ay, Mayura çok yorgun görünüyor. Onu yenip maskenin arkasındakini bulabiliriz. Ha.
Kulaklarını koru. Ha! Aa, aa.
Hayır.
Neler oluyor?
Haklısın. Onda korkulacak bir şey yok. Bu kime aitse his canavarına hükmediyor. O sadece emirleri uyguladı. His canavarı, artık özgürsün. Sana emir vermeyeceğim. Sadece Mayura'nın mucizesini almamıza yardım et. Sağ ol Uğur Böceği, sana yardım edeceğim. Ha.
Çok iyi, çok iyi. Artık bize şöyle demeliyiz. Kara kedi ve onun böcekleri.
Ben böcek ve kedicik diyorum. Ne dersin? Başkan sensin Uğur Böceği.
Ah, tahmin etmeliydim.
Seni yaşamdan azat ediyorum.
Nasıl yapabildin?
Ha.
His canavarından hoşlandın mı bakalım?
Hawkmoth.
Sen gerçek bir canavarsın.
Ah, bunu çok yakında öğreneceksiniz. Ah!
Ha. Ha.
Seni özlemiştik büyük baba. Sana büyük baba dememe darılmadın, değil mi?
Mucizeni aldığımda artık şaka yapamayacaksın.
Ha. Kara kedi koru beni. Ha. Ha. Ha.
<laughs> Uğur böceğine bak.
Ah, hayır.
Kediklizm!
İyi hareket kedicik. Yapman gereken Mayura'nın mucizesini alıp bitirmek. Şahmat Hawkmoth. Teslim olsan iyi edersin.
<laughs> Tek yapmam gereken birkaç dakika bekleyip senin ve yardımcının normal çocuklara dönüşmesini beklemek o kadar. Nazik ve kırılgan bir durum değil mi?
Onu serbest bırak.
Serbest bırak onu.
Bana aldırma.
Onu dinleme.
Ha, ah. Ha, ah, ha,
Mayura'yı tam istediğin yerde yakalamıştın. Kendim halledebilirdin. Neden bunu yaptın?
Çünkü biz Uğur Böceği ile kara kediyiz. Sadece Uğur Böceği kulağa hoş gelmiyor.
Bana böyle şeyler söylemeliydim.
Ama gerçek Uğur Böceği'nin kalbi hala başkasına ait.
<laughs> Bunu da tahmin etmeliydim.
Mucize Uğur Böceği!
Sanırım mucizevi Uğur böcekleri bile Uğur böceğimizi geri getiremedi.
Tavus kuşunun süper gücü yanlış kullanıldığında kelebekten daha acımasız oluyor.
Yine sözümü dinlemedin Natalie. Değmeyecek birileri için kendini tehlikeye attın. Fikir harikaydı ama bana yardım için bir mucizeye ihtiyacın yok.
Mayura'ya bir şey için daha ihtiyacın vardı. Gardiyanı bulmak için.
Artık emin değilim.
Tekrar Mayura'ya ihtiyacın olursa senin için buradayım.
Teşekkür ederim.
Oh Adrian, come stai?
İyiyim, sağ ol Giuseppe. Layla?
Onu tanıyor musun? Ah, babanın yeni perisi inanılmaz. Dünyayı gezmiş ve ünlüleri tanıyor ve o da benim gibi İtalyan.
Selam Adrian. Bana tonlarca ipucu vereceksin çünkü senin kadar tecrübeli değilim.
Bizi bir saniye yalnız bırakır mısınız?
Tabii.
Seni bir kere uyarmıştım Layla ama sen dinlemedin. Arkadaşım Marinette'e zarar verdin. Bu iyi olmadı.
Ben mi? Marinette'e zarar vermek mi? Ama o aslında her zaman...
Yalan konusunda iyisin Layla ama bu defa başka bir yalanla gelmek zorunda kalacaksın. Tabii ki inandırıcı. Sadece bu sefer Marinette masum olduğunu kanıtlayacak.
Bunu neden yapayım ki Adrian?
Çünkü biz arkadaşız.
Ve bu nadir görülen hastalık yüzünden bazen söylediklerimi kontrol edemiyorum. Gerçekten üzgünüm Marinette.
İtirafın için teşekkürler Layla. Bu çok açıktı. Marinette, elbette yarın okula geri dönmene izin verilecek.
İşler her zaman ilk bakışta göründüğü gibi değildir. Öyleyse bak, neden bunlara başladığını bilmiyorum ya da neden bunları bir yalanla bitirdiğini ama bazen aklının başına gelmesine seviniyorum. Bazen.
Dediğin gibi işler her zaman ilk bakışta göründüğü gibi değildir.
Kızımın başından beri masum olduğunu biliyordum.
Aa, onlar sınıf arkadaşların değil mi?
Hı?
Ve bu hafta Gabriel Agreste'in en son fotoğraf çekimlerine gidip yeni keşfi Layla ile röportaj yapacağız.
Ah, hastalığının hayallerini engellememesine sevindim. Ah.